Direkt cam terasa buradan çıkılıyor.
Çok zor.
Gidiyor mu oradan?
He, gidiyor, gidiyor ama böyle kayalardan falan atlayış zor, çok zor.
<laughs> Buradan direkt cam terasa çıkılıyor. Öbür tarafta yürüyüş tarafı demek. Trekkingçiler. Gelen giden yolları var. Hadi abi biz şuradan gidebiliyoruz aslında da tam aşağıya kadar gidiyor burası.
He.
Deldiydi ha. Bunu yaptırdı ya.
Deldiydi orayı.
Yaptırdıydı orayı.
Kenan abi. Galoşların çok güzel. Hmm, soğuk bayağı. Gel gel. Zıplayıvereyim mi burada?
Sanki kendimiz şeydi.
Allah Allah abi sen yüzücü sporcu adamsın.
Ben buraya ilk geldiğimde çıkamadım. İlk geldiğimde ben hiç şey yapamadım.
Küre Dağları Milli Parkı girişi. Milli Park'ın birçok girişi varmış. Bu da onlardan biri. Navigasyonla gelince bunlardan hangisiyle gelirsiniz bilmiyorum. Yani çok saçma sapan bir yerden de geçirebilir navigasyon size. Ne güzel yerler. Yaşanılacak yerler. Abi şu manzaraya bak ya.
Ben istop ettim öyle gidiyorum ya. Yakıt yetmeyecek.
Hakikaten ya, benim de yakıt azaldı. Yo, yarım depo da. Çalıştırmadan gidiyorum şu an. Yakıt yarıya düştü. Benzinlik falan da yok. Gerçi viteste de yakmıyor da. İşte biraz sessizlik. Doğanın sesi. Arkadaki top case'in sesi.
Eh, Osman abi yakaladım. Yakalandım abi işerken. Fatih Başkan bizi kaybetti şu anda.
Kaybol. Kaybolmadık. Sadece kaybolmamak için yerimizi tespit ediyoruz.
Uğraşıyoruz.
Tam yirmi altı kilometre. Aynı o yol.
Ilıca mı?
Tabii Ilıca.
Bu on dört diyor ama.
Seninkinden gidelim bence abi, on dört daha iyiymiş.
Onlar seninkinden gidelim o zaman.
Nasıl?
Seninki on dörtse seninkinden gidelim.
on dörtten gidelim.
on dörtten gidelim yirmi altıdan gideceğimizi. Nerede gösteriyor o?
Fatih abi iskonto yapmadı bize, yirmi altı çıkıyor. İskonto yapmadı bize.
Evet. Ben neyle gideceğim?
Beraber gideceğiz abi.
Şurada şuradan mı gideceğiz?
He, hep beraber oradan.
Buradan hangi köy?
Osman abi şurada az bir şey. Oradan sonrası şey. Yani normal
Duble yol.
Duble.
duble değil. Metre çok yüksek olmasın da.
Meksika sınırı.
Şey. Ilıca Şelalesi'ne gittik beraber. O yol yani o yolun devamı. Şelaleye dönüyor sonra caminin yanından düz gidiyor. O yola çıkacağız yani. Bir şu arayı bağlayacağız işte.
Camiliköy mü?
Şu ara var az bir şey. Bakalım olmazsa döneriz ya.
Manzaraya bak. Manzaraya bak.
Bizimki de uçmuştur anasını.
Abi bizimki de sürekli gidiyor. Dur ben yanına çekeyim ben de.
Çek çek hadi. İki beraber.
Vurayım abi. Durduk, fotoğraf çekindik. Sonbahar ayrı bir güzel bu taraflarda. Ilıca Şelalesi'ne gidiyoruz şu an. Ee, bir on dört kilometre gösteriyordu. on falan kalmıştı herhalde. Güzelliğe bak. Biraz da bugün güneş olaydı. Hava yine fena değil. altı yedi derece herhalde. Elcik ısıtma taktım. Ya büyük bir nimet, büyük bir konfor. Ellerim üşümüyor. Ellerim üşümeyince vücudum da üşümüyor. İki hafta önce kar yağmıştı. O gün ben üşümedim mesela. Abi bu kovalar bak. Yarraydım. En sonunda ben kaldım. Dur dur dur. Oo, oğlum. Kovalama oğlum. Güzel çocuğum. Kovalamayacaksın değil mi lan? Ha, hayır. Lan beni köpek yese haberleri yok.
Aa, manzaraya bak. Göller, meller. Çay var. Karadeniz turu yapan arkadaşlar buraları atlamayın. Adam geliyor İstanbul'dan Bartın, Amasra, İnebolu, Sinop yapıp gidiyor. Karadeniz buralar. Girin bir Küre dağlarına. Bakın.
Sola doğru yanaş.
Çiko.
on sekiz siz veriyorsunuz. Burs yok.
Yüzde ellisi on sekiz.
Hmm.
Doydun mu Kenan abi? Kenan abi.
Çok yağlı ya.
Yağlı mı?
Ee,
Kaşarlı iyiydi. Fatih abi nasıl gidiyor rota?
kaşarlı seviyorsun.
Vallahi iyi gidiyor bence, güzel bir rotadayız. Ama Kastamonu çok büyük işte.
Bir de ben Tunceli'ye doğru gittim. Akan şey bayağı iyi. Yani
Ilıca Şelalesi.
Ilıca Şelalesi'nden ayrıldık. Ee, Kerte Terası'na gideceğiz. Meşhur Kerte Terası. Bayağı yüksek bir yerde. Buradan sekiz kilometreymiş köy. Köyden sonra da bir üç dört kilometre. Şelalenin devamı buraya akıyor. Abi mutluluklar size. M T yediyi bıraktık bu yolda. Zıplaya zıplaya. <laughs> Arazi bitti. Abi boşuna bıraktınız ya motoru. Belediyenin buraya kadar yetmiş parası. Buradan sonrasını döşeyememiş. Allah Allah, ne saçma, biraz ne yapmış biraz ne yapmamış. Seyir terasına arabayla sakın gelmeyin. Mümkün değil. Taşlara bak. Bura Kerte Terası, orası Valla Kanyonu.
Ya o kanyon, o terasçık kanyon orası, kanyoncuk orası ya.
Terasçık.
Asıl kanyon bura.
Kerte Terası. Oo, çok güzel.
Abi. He?
Yükseklik yedi yüz altmış gösteriyor abi. Daha yüksek olması lazım değil mi?
Şu şuradan yedi yüz altmış.
yedi yüz altmışta Kastamonu'da aynı. Kastamonu'da aynı o zaman Rahmet.
Oo, çok büyük.
Ya olabilir, denize denize şey ya.
Anam yaslanıyor.
Düz gittiğin zaman Cide mi oluyor burası, öyle mi diyor?
Evet.
Şöyle.
Ya ciddi.
Abi burada kamp yapılır ya. Çok güzel oldu şurada.
Çok güzel, evet.
Ne orada? Şu içeride yapacaksın işte ya kampını.
Vallahi ayı mayı da gelir.
Şuraya işte çadır kur. İki tane, üç tane.
Abi tuvalet var.
Abi on tane kur.
Masa var, su var, tuvalet
Su var.
Çeşme var.
var.
Şu kameranın
Kerte'den ayrılıyoruz. Müthiş bir kamp yeri burası. Su var, tuvalet var, manzara var, kapalı banklar var. Deneme tahtası. Ee, Erkin abi de buraya gelip kamp yapmış. Biz ondan duyduk aslında burayı. Biraz önce de arabayla falan da geldiler. Vallahi çok güzel ya. Biz burayı biraz daha yazın keşfetseydik kampa gelirdik. Şimdi soğuk. Pınarbaşı yolundan devam edeceğiz artık. Azdavay, Ağlı. yüz altmış kilometre oldu. Benim de benzin ışığı yanıp sönmeye başladı. Bakalım ne kadar daha gidecek bu. Pınarbaşı'na gidiyoruz. Bir tane bile benzinlik yok. Pınarbaşı'na geldik. Yakıtı fullledim. yüz altmış beş kilometre yol yaptık. kırk T L almış. Yani bugünkü hesapla yirmi dört kuruş. Yakıt kaç para? Şuradan bakalım. yedi on üç litresi benzinin. Bedava. Ağlı'da yemek yedik. Biraz ısındık. Yağmur da yağıyor. Biz iki motor ayrıldık M T ile. Asfalttan Pınarbaşı üzerinden geldik. Öbür üç arkadaş e, orman yolu var, oradan gidelim falan dediler. Kaybolmuşlar. Ormanın içinde bir eve sığınmışlar. E, jandarmayı arayıp yol tarifi falan almışlar. Benzinleri de bitmek üzere. Bakalım ne yapacaklar. Bu turda bitirdik. Allah, hayatımda hiç bu kadar üşümedim. Dondu ayaklarım falan. Motor çıtır çıtır ediyor. iki yüz elli kilometre civarında yol yaptık. Çatak, Valla Kanyonu, Kerte Terası. Oraları gezdik.
Karaya çektim sağ salim. Eve gideyim, sıcak bir duş alayım. Yoksa ısınmam. Şunları da bırakacağım böyle. Dursun. Zaten hiç açmadım bile bugün bunları. Abone abone olun. Beğenin. Uğraşıyorum biraz. İşe yarasın. İyi akşamlar.